Selamun aleyküm hocam. Bundan 5 yıl önce kayınvalide oldum ben. Oğlum ta ki bir kızı eve getirene kadar ben hep ahiretliğimin kızı olan çok beğendiğim bir kız vardı. Oğlumu onunla evlendirmek istiyordum. Sonra oğlum bir gün bu kızı getirdi. Fakat bu kızı benim hiç gözüm tutmadı. Suratsız, havalı, yani bizim aileye yakışacak bir kız değildi. Hiç hoşuma gitmediği için işlerine hep çomak sokmak istedim. Olmasın istedim yani açıkçası. Sonra bunlar tabii ki beni dinlemediler, evlendiler. Ben bu oğlumun düğününde bile ona bir çeyrek taktım. Hiçbir masraf yapmadım. İşte sevmedim ya, ayrılsınlar diye elimden geleni yaptım. Ahiretlimin kızıyla görüştü, oğlum nişanlıyken dedim. Sosyal medyada arkadaşımın kızının fotoğraflarını canım gelinim diye paylaştım. Görsün, kıskansın diye, araları bozulsun diye. Elimden gelen ardıma koymadım hocam. En sonunda ben iftira bile attım işte bu kıza. Sonra bunlar benimle bütün ipleri kopardılar. Benimle görüşmediler. Hatta gelinim bana ah etmiş. Demiş ki oğlunu da torunlarını da göremesin, içi yansın demiş. Ve ben hocam gerçekten öyle bir yandım ki mutfakta yemeğin altını açık unuttum ve benim salonum, mutfağım yandı. Ben o yangından canımı zor kurtardım. O yangın evimin içini yaktı fakat ama benim içimde öyle bir yangın oluştu ki her dakika ölüm korkusuyla yaşıyorum. Torunum doğmuş, yüzünü bile bana göstermediler. Hatta onlar bana dediler ki cenazene de gelmeyiz. Sonra ben iftira attım ya hocam. Aynı iftiraya ben de uğradım. Benim o en sevdiğim arkadaşım bana öyle bir iftira attı ki. Beni her türlü suçlamış, eve erkek aldığımı bile söylemiş hatta. Sırf kızımı oğlumla arasını yapmadım diye bana öyle bir öfke duymuş. Ben de kıza ümit verdim hakikaten. Kız hala bekar, evlenmedi. Hocam ben gelinime iftira attım. Aynı iftiraya kendim de uğradım. İftira atmanın, iftiraya uğramanın vebali, günahı nedir hocam? Bunu çok merak ediyorum.
Yani iftiraya biz ifk diyoruz. İfk hadisesinde de Peygamberimizin harimine iftira atılmıştı. Münafıklar ve bazı kafası basmayan adamlar Peygamberin iffetine de el atmışlardı biliyorsunuz. Atmaya çalıştılar. Allah rezil etti onları Kur'an-ı Kerim ayetleriyle. İftira Kur'an'da cezası olan ender suçlardan biridir. Ender günahlardan biridir hatta. Bu nedenle bir Müslüman, Allah'a ve peygambere inanan bir Müslüman asla yalan söylemez, iftira atmaz. İftirayı attığınız kişi çok günahkar olabilir. Ama o günahı işlememişse, o günahla onu eğer iftira ediyorsanız, o suçlamış olduğunuz günahı siz işlemiş gibi olursunuz. Diyelim ki iffetli bir kadına dediniz ki bu kadın gayrimeşru erkekleri alıyor yanına. Mesela. İspatı istenir sizden. İspat nedir? 4 şahidin fiilen o olayı görmesi lazım. Dünyada ispatı en ağır, ispatı en zor olan fiil, özür dilerim, zinadır. Yani bir iki kişi karşı cinsten, bir erkek bir kadın bir odada tek başına oturdular, bir gece geçirdiler. Siz zina ettiler diyemezsiniz. Gördün mü sen? Senin görmen yetmiyor. 4 kişi görecek. Ve 4 kişi fiilin, hepinizden defalarca özür dileyerek söylüyorum. Lütfen beni ne olur bağışlayınız. Hepiniz. Fiilin meydana geldiğini dördü de görecek. Ancak bu durumda zina hadisesi ispat edilmiş olur. Veya zina yapan kişinin beyanı deklare etmesiyle, itirafıyla. Dünyada tespiti en zor günah zina günahıdır. Bu nedenle de en ağır cezalardan biri de bu konuda verilen cezadır. Bir kadına iftira atan kişi hem fiili ceza uygulanır kendisine, ölüm olayı değil tabii, ve hem de şahitliği düşer. Güvenilmez insan olarak tanınır. Bu hocam ben iftira attım ama iftira attığım kişi çok çirkin, berbat, illetli, yani ahlaksız bir adam. Hayır, o suçu işledi mi işlemedi mi? Başka suçlar işlemiş olabilir. Hırsızlık yaptı, dövdü, sövdü. Ayrı mesele. Bu senin dediğini yaptı mı yapmadı mı? Hanımefendiye söylemiyorum, ortaya konuşuyorum. Yaptı mı yapmadı mı? Yapmadıysa söyleyemez. Söyledi, yaptığı şeyler varsa, söylemen gerekiyorsa söyle ama yapmadığı şeyi söyleyemezsin. Gözünle, fiilen göremedin.
Hazreti Peygamber beni temizle Allah'ın peygamberi, zina ettim diyene İbn Kesir'e bakınız. Çok ilginç veriyor o detayı. Önemli olduğu için söylüyorum. İslam sanki insanların günahını hemen dedektörle tespit etmeye çalışan bir dinmiş gibi takdim etmeye çalışıyorlar ya, bilmeyenler, cahiller. Beni bağışlayın yine. Bugün çok söylüyorum bu kelimeyi ama doğru değil efendim. Geldi adam dedi ki tahhirni ya Resulallah. Beni temizle, zina ettim. Hazreti Peygamber şöyle yanını döndü ona. Şöyle döndü. Seni dinlemiyorum yani. Git. Git tövbe et. Bana olayı taşıma demek istiyor. Çünkü ben hakim sıfatıyla veya devlet başkanı sıfatıyla ceza uygularım demek istiyor. Bakmadı adam. Adam geldi Resulullah'ın tam önüne geldi. Karşısına geldi. Tahirni zeneytu dedi. Beni temizle, zina ettim dedi. Hazreti Peygamber yeniden döndü bu sefer. Sahabeyle konuşmaya başladı. Çok ilginçtir tavrı peygamberin. Suç veya günahı bana anlatmayın. Ben itiraf ettirici değilim. Veya tövbeleri kabul eden de değilim. Tövbeyi kabul eden Allah'tır. Ona gidin demek istiyor. Efendimizin kendi ekseni etrafında döndüğü söylenir. Adam ısrarcı. Beni temizle diyor. Tabii imanı tam. Zina etmiş ama imanı da yerinde adamın. Allah'ın huzuruna günahkar gitmek istemiyor. Hazreti Peygamber dedi ki sahabiye, bu adamı tanıyor musunuz? Maiz yani. Adı Maiz. Dediler tanıyoruz ya Resulallah. Ebbihi cünun, hasta mı dedi. Bunun bu kafasında problem mi var dedi. Hasta yani deli mi bu? İstiyor ki biri desin ki ya Resulallah onun akli muhakemesi yerinde değil diyecek, adama diyecek git. Ceza uygulanmaz bu adama diyecek. Dediler son derece zeki bir adam. Efendim ehve sekran dedi. İçiyor mu yoksa bu adam? Sarhoş mu şimdi dedi. Gelip bize itiraf ediyor. Sarhoş mu acaba bu? Bakın peygamber her halükarda git buradan, bana itiraf etme suçunu. Günahını bana itiraf etme. Zinanı itiraf etme. Git Allah'a yalvar. Burada durma demek istiyor. Adam ya Resulallah ben zekiyim, içki de içmem dedi. Dediler ki içmez ya Resulallah. O da ne yaptı peygamber? Sen dedi muhtemel ki öpmüşsündür sadece. Hazreti Muhammed hassasiyetine aleyhissalatü vesselam lütfen dikkat ediniz. Her Müslüman bu olayı bin defa düşünmeli.
Sen belki sadece öptün dedi onu. Hayır, zina ettim ya Resulallah. Zina nedir dedi, bana anlat dedi. Adam tarif etti, şunu şöyle yaptım dedi. Adam ölürken Hazreti Ömer'in bir sözü var. Böyle ölümü hak eden bir adamdı. Geldi, itiraf etti, şuydu buydu filan, adamın aleyhinde konuştu. Ama peygamberin sözü ne oldu? Ne kadar çirkin bir söz söyledin Ömer dedi. Bu adam öyle bir tövbeyle iman etti ki, öyle bir tövbeyle Allah'ın huzuruna gitti ki, şu kadar Beni Kelb kabilesinin, koca bir yani hayvancılıkla uğraşan bir kabilenin koyunlarının tüyleri sayısınca insanı cehennemden azat ettirir. Bir günahkara, bir zinakara Hz. Muhammed'in dokunuşu böyle oldu aleyhisselam. Onun için bunu niye anlattım ya? Sıradan bir olay değil. Onun için yalan söyleyemezler. İftira, en büyük iftira yalandır. Yalan en büyük iftiradır. İftira en büyük yalandır daha doğrusu. Onun için tövbe edeceğiz ve aynısına uğrar mısınız? Uğrarsınız. Uğrayabilirsiniz. Men dakka dukka. Eden bulur. Yani bir insanı herhangi bir eyleminden dolayı suçlayan kişi aynı günahı işlemeden ölmez diyor hadis. Hocam konuşmayalım. Konuşma. Konuşma. Ne faydası var sana? Başkasının aleyhinde konuşmanın, iftira atmanın, onu sırf ben evlenmesin benim oğlumla diye. Oğluna tavrını koy. Oğlum evlenmedi. Sevmiyoruz diye. Evleniyorsan da kendi bileceğin iştir. Kendi düşersin, kendi ağlarsın, dersin geçersin. Ama yapamazsın. Yapamazsın. Evet, peki devam soruları var herhalde.
Şimdi birkaç soru sormak istiyorum hocam size. O kadar özlüyorum ki onları. Torunumu görmedim, merak ediyorum. Çok içim acıdı. Ben de onlara kızarak dedim ki ben de annelik hakkımı asla size helal etmiyorum dedim hocam. Annelik hakkımı helal etmiyorum demek günah mıdır?
Yani annelik hakkını helal etmek istemeyebilirsiniz. Sizin böyle bir hakkınız var yani helal etmeme gibi bir hakkınız söz konusu. Efendim bu nedenle de kınanmazsınız yani. Çünkü oğlunuz da sizi üzmüş, üzecek bir şey yapmış. Nedir üzdüğü şey? Oğlunuzun sizi üzdüğü şey size rağmen efendim yanlış olduğuna inandığınız bir şeyi onaylaması ama sizin arkadaşınızın kızında da problem olmuş. Yani oğlunuz yanlış bir şey yapmamış gibi geliyor bana.
Oğlunuz, çünkü siz başka birine güvendiniz, oğlunuz da o güveni boşa çıkardı. Peki devam edelim bakalım.
Bekar bir genç kıza hayalleriyle oynadım. Seni oğluma alacağım dedim hocam. Kız hala bekar, evlenmedi. Vebali benim midir hocam bunun? Bunun günahı nedir? Bunu da çok merak ediyorum hocam.
Yani yok, bu da bir kötü niyet yok, bir istismar söz konusu değil. Burada bir kötü niyetiniz yok. Siz o kızı beğeniyordunuz. Oğlum ben bunu oğlumu ikna ederim, oğluma alırım. Oğlunuzun günün birinde başkasıyla geleceğini hesap edemediniz tabii ki. Burada bir söz konusu değil. Ama bu kız bundan sonra başka biri geldiğinde en azından arzusunu ve düşüncesine uygun olan efendim kişiye evet der. Hayat boyu sırf istediğiniz olmadı diye kendinizi cezalandırmanızın bir anlamı yok. Kendinizi cezalandırıyorsunuz. Öteki kendi hayatına devam ediyor. Onun için olabilir bu tür şeyler. Burada kötü niyet söz konusu değildir. Anne, siz de bundan dolayı günaha girmemişsiniz. Ama şunu söylemenizde uygun var. Kızım bundan sonra lütfen uygun bir talipli geldi mi o talipliği arzu et ve ona göre tercihini yap demeniz gerekiyor. Devam edelim.
Hocam, oğlumun yüzünü göremezsem Rabbim canımı al diye sürekli dua ediyorum. Bunun günahı nedir hocam?
Yani oğlunuzu görme, oğlunuzu özleme, ona sarılma, onu öpme her annenin rüyasıdır, her babanın rüyasıdır netice itibariyle. Bir temenniniz olabilir. Din buna aykırı bir hüküm vermez. Ya Rabbi şu olmadıkça olmasın. Hazreti Peygamber efendim Hendek Muharebesi'nde Amr bin Abdülvud denilen canavarca bir herifle savaşması için efendim Hendek'e inen Hazreti Ali'ye zırhını giydirdiğinde benzeri bir dua yaptı. Dedi ki Allah'ım Uhud'da Hamza'mı aldın. Bugün Ali'mi alma benden ya Rabbi dedi. Ve Hazreti Ali hicret olayında Hazreti Peygamber'den sonra geldi. Orada da yine benzeri bir ifadesi var. Ali'yi görmeden bana ölüm verme gibi bir ifade var. Onun için bu bir annenin şeyidir, hasretidir, bir annenin arzusudur, duygusudur. Bunda bir problem yok. Günah niye günah olsun ki? Allah'tan bir şey istiyorsun. Allah onaylar veya onaylamaz. Karar Allah'ındır. Böyle bir dua dine aykırı değildir. Evet, bir soru kaldı zannediyorum hanımefendinin. Onu da alalım hemen.
Hocam bir tane sorum daha var. Kime iyilik yapmışsam hiç zaman kaybolmadan direkt bana kötülük olarak dönüyor. Acaba benim bir hatam mı var? Bunu da çok merak ediyorum hocam.
Sizin hatanız yok. Hatanız yok. Yanlış adama iyilik yapmışsınız. Çünkü Bir hadiste şerre men ahsentehu ileyhi in kâne leimen, parantez içi in kâne leimen. Türkçesini söyleyeceğim. Hadis olduğu için önce okudum. İyilik yaptığının kötülüğünden sakın diyor. Eğer iyilik yaptığın kişi alçak bir karaktere sahipse. Bir daha söyleyeyim. Alçak karakterli birine iyilik yaptığında kendini sakın, dikkat et. Sana zarar <laughs> verebilir diyor. Onun için her iyilik yaptığın zarar vermez ama karakteri alçak olan leim, yani çok böyle kınayan, çok her şeyi şikayet eden, doymayan, doymayı bilmeyen var öyle insanlar. Verirsin doymaz, verirsin doymaz, verirsin doymaz, verirsin doymaz. Bir gün vermezsin, senden kötüsü, senden şerri yok, hatta gelir zarar verir sana. Benzeri olayları görüyoruz. Yıllarca adamı alıyor, büyütüyor bir patron, bir işveren. Canı isteyince gidip patronunu vurabiliyor. Benzeri olaylar çok olmuştur yani. Haberlere bakarsanız. İşte doğru insanın yanında olmak gerekir. Kötü insanın yanında olmamak gerekir.